Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Gördüğünüz görüntüleri Can Yaman kendi Instagram hesabında paylaştı. Onun bu paylaşımına takipçileri tarafından bol yorum ve beğeni geldi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her an Can Yaman'la ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Can Yaman'la ilgili en son haberleri izliyorsanız kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.